Bir ülke düşünün, yüz tane yumurta üretiyor. Bu yüz yumurtaya karşı yüz lira basıyor. Demir veya kağıt. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira? bir lira. yüz yumurtayı üretimini daha fazla arttırmak için ne yapman lazım? Tavuklara yani üreticilere ve de horozlara yani yatırımcılara iyi bakman lazım. Tavukların bakımını iyi yaparsan, horozların yani yatırımcıların yatırım şevkini yüksek tutarsan, yumurta üretimi yüzden iki yüze çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? elli kuruş olur. Yok, tavuklara bakmazsan, horozların yani yatırımcıların moralini düzgün tutmazsan, yumurta üretimi yüzden elliye düşerse ne olur? iki lira olur bir yumurtanın fiyatı. Fiyatı belirleyen neymiş? Daha doğrusu paranın değerini belirleyen neymiş? O ülkenin üretim gücüdür.
Üretimi.
Paranın değerini o ülkenin üretim gücü belirler. Hangi şekilde gelmiş olursanız olun. İster sözüm ona demokraside yüzde yüz oyla gelin. İsterseniz başka tarzlarda iktidara gelin. Siz paranın değerini belirleyemezsiniz. Paranın değerini ne Cumhurbaşkanı belirleyebilir, ne meclis belirleyebilir, ne Merkez Bankası belirleyebilir, ne de TÜİK belirleyebilir. Paranın belirleyicisi kimmiş? Tek, tek. Üretim gücü. Sen şimdi üretim gücünü kırmışsın. Üreticinin kolunu, kanadını kırmışsın. Üretici üretemiyor. Sen mecburen ne yapıyorsun? Dışarıdan borca mal alıyorsun. Borca hizmet alıyorsun. Borca para alıyorsun. Kime çalışıyorsun? Borca çalışıyorsun. Kimin gene bu yük? Üreten kesimi, üreten kesimi. Üreten kesimi yoksullaştırıyorsun. Çok çeşitli yöntemlerle. O çöktükçe çöküyor. Battıkça batıyor. E paranın değeri de düştükçe düşüyor. Abi ben öyle Ali Cengiz oyunları yaparım ki senin ruhun duymaz. Şimdi bir soru daha. Bu Türkiye'nin çok harika döviz politikası, kur politikası uyguladığı ve işte yedi bin liradan beş bin beş yüze düştü lafları var ya. İyi de arkadaş, sene başında üç bin dokuz yüz liradan beş bin beş yüze çıktığını düşünüyoruz ha artık şimdi. yedi binden beş bin beş yüze düşmüş. Harika ya. Şuraya bak be. Oh be koçum benim be. Kim tutar seni? Gideceksin, bakacaksın. Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da götür Türk parasını, dolar iste. Bak bakalım sana yüz lira karşılığında kaç tane dolar veriyorlar?
Ne kadar veriyorlar?
Bu paranın değerini ne belirliyor? Üretim gücü. Söylem gücü belirlemiyor. Şarkılarla, türkülerle, ilahilerle, sözüm ona çok büyük din adamlarının beyanlarıyla ne artmıyor? Paranın değeri artmıyor. Lafla hiçbir yere varamazsın. Alın teriyle varırsın.